Bin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bumble hesabı silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bumble uygulamasını açın. Ayarları seçin ve aşağıya kaydırın. Hesabı sili seçin. İstendiğinde kutuya sil yazın. Bu şekilde Bumble hesabınızı silebilir ya da Bumble'ın iletişim bilgileriyle onlarla iletişime geçip hesap silme talebinizi onlara iletebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.